Tarım ve ormancılık bölgesi olması gereken Kocaeli'nde birçok sanayi tesisleri, fabrikalar var ve sayıları artıyor. Şimdi de dünyanın iki büyük araba imalatçısı, biri ABD'den biri Almanya'da iki şirket 110 bin dönüm arazide tesisler kuracak. Otomotiv endüstrisinin dev firmalarından Ford ve Volkswagen amblemleri gazeteler haberi ekonomi alanında çok iyi bir gelişme gibi duyurdu. 2020, Ekim ayı Ford ve Volkswagen ticari araç üretimi için kesin kararını açıklamış. Hem 800 milyon euroluk yatırım müjdesi hem istihdamın artacağı müjdesi. Kurulacak olan dev tesislerde Ford ve Volkswagen şirketleri sayesinde 2500 kadar insan iş sahibi olacak. Anlaşılan o ki bölgeye cazip tekliflerle yeni birçok tesisler kurmak isteyenlere her zaman kapı açık. Bu gidişle bir gün gelir tarım ve orman arazileri çeşitli sektörlerin tesisleri için, fabrikalar için yok edilmiş olur. Otomotiv nedir? Daha doğrusu otomotiv sektörü veya otomotiv endüstrisi demek gerekir. Araba, otobüs, kamyon gibi tekerlekli ve motorlu kara taşıtlarının fabrikalarda imalatları, üretimleri işidir. Aslında bu endüstri söz konusu motorlu taşıtların tasarımlama, geliştirme, fabrikalarda imal etme ve pazarlama satma işlerinin tümünü kapsar. Wikipedia.